E, hocam bugün biliyorsunuz konumuz e, böbrek nakli üzerine. E, tabii e, insan vücudu müthiş bir mekanizma ama e, böbreklerimiz de e, çok değerli, yani diğer organlarımız gibi, yani her organımız değerli.
Evet.
Böbrek nakli, e, renal transplantasyon kimlere yapılır diye başlayalım mı? Nasıl dersiniz?
Lütfen başlayalım.
E,
Çünkü hakikaten kimlere yapılır bunu bilmek gerekir. Böbrek nakli son dönem böbrek yetersizliğine giren kişilere yapılır.
evet.
Son dönem böbrek yetersizliği ne demek? Glomerüler filtrasyonun on mililitre dakikanın altında hızının düşmesi gerekiyor. Bir böbreği olmayan kişi doğuştan herhangi bir hastalıktan ve biraz sonra konuşacağımız canlı böbrek vericisi olunca insanlar tek böbrekli kalıyor. Ben tek böbrekle yaşayabilir miyim diyor. Tabii ki yaşıyor.
Evet.
Hem o böbreğin boyutları hem glomerüler yapısı artıyor, hem de her iki böbreğin fonksiyonunu bir böbrek üstleniyor.
Peki.
Son dönem böbrek yetmezliğine hangi nedenlerle ulaşılıyor? En başta maalesef bütün dünyanın en büyük sıkıntısı diyabetik hastalık. Diyabetik nefropati. Şeker hastalığı vücutta damar yolunu bozuyor. Sonra ne yapıyor? Böbreği bozuyor. Sonra gözü bozuyor. Biliyorsunuz diyabete bağlı bir sürü insanda görme bozuklukları oluyor.
Evet.
Ve erkekte de cinsel yapıyı bozuyor. Yani diyabet çok önemli. İkinci nedir? Yüksek tansiyona bağlı böbrek bozuklukları. Bu da çağımızın hastalığı.
Evet.
Buna neden olan,
Yüksek tansiyon zaten olmayan yok herhalde.
hele bu yaşamda, tabii bu arada gençlerimiz çok kilolu. Obezite.
Evet.
Obezite hem diyabeti hem hipertansiyonu tetikliyor.
E, Türk Böbrek Vakfı'nın biliyorsunuz obeziteyle de ilgili çalışmaları var.
Baş, çok güzel, evet. Başka kronik glomerülonefrit etkiliyor. Ve bizim, yani benim mensup olduğum branş, yani ürolojik hastalıklar, böbrek taşları, mesaneden böbreğe idrarın kaçışı, çocukluk yaşlarında görülen ve bu çok önemliydi. Şimdi teşhis metotlarının artması, halkın biraz daha sağlığına düşmesi, bunun da nedenlerinin başında yine medya, sizler geliyorsunuz.